Merhaba, Hale'nin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle Belis tatlısı yapacağız. Öncelikle tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk olacağı için şerbetimizi önce hazırlayalım soğuması için. 3 bardak şekerimizi koyduk. Üzerine 4 su bardağı suyumuzu ekliyoruz. Şerbetimiz kaynadı. Üzerine yarım limon suyumuzu dökelim. 5 dakika daha kaynatalım. Şerbetimiz hazır. Şerbetimizi hazırladık. Soğumaya bıraktık. Şimdi tatlımızın iç malzemelerini karıştırıp sosunu hazırlayacağız. Öncelikle yumurtalarımızı kırarak başlıyoruz. 5 adet yumurtamız. Daha sonra 200 mililitrelik 2 adet kremamızı koyacağız. Kremamızdan sonra şekerimizi ekliyoruz. Bir miktar karıştıralım. Şekerimiz eridikten sonra 1 su bardağı kadar sıvı yağımızı ekliyoruz. 1 su bardağı kadar irmiğimizi ekleyeceğiz. İkişer paket kabartma tozumuzu ve 2 paket de vanilyamızı ekliyoruz. Ve sosumuz hazır hale geldi. 20-24 adet kadar hazır baklavalık yufkalarımızı açtık. Kurumaması için üzerine örtü örtelim. Sosumuzu öncelikle tepsimizin tam doldurmayacak şekilde şöyle tepsimizin dibine bir dökeceğiz. Bunu yayacağız. Sosumuzu yaydıktan sonra yufkamızın bir tanesini yerleştiriyoruz. Yufkamızdan sonra ikinci katını yine sosumuzla ıslıyoruz.
Daha sonra tepsi boyunda kestiğim bu hazır yufkalarımızı bu şekilde bir sos bir yufka şeklinde üst üste koyacağım. Katlarımızın arasına sosumuzu döktük. Ben 20 tane yufkamızın arasına sürdüm. Bir miktar da sosumdan ayırdım. Şimdi üzerine hiç arasına bir şey sürmeden 4 tane yufkamızı koyacağız. Şu şekilde 4 tane üst üste yufkamızı koyduktan sonra keseceğiz tatlımızı. Kestikten sonra kalan sosumuzu üzerine döküp 180 derecelik fırında pişireceğiz. Tatlımız pişti. Soğumuş olan şerbetimizi sıcak tatlımızın üzerine dökeceğiz. Fırından çıktıktan bir 5 dakika falan tatlımızın hafif de nefes almasını sağlayalım. Sonra da şerbetini dökelim. Belis tatlımız hazır. Hepinize afiyet olsun. Kanalıma abone olup likelamayı unutmayın.